Kompost nasıl yapılır Sevgi?
Çikolatayla, ekmekle, sonra azıcık güzel malzemelerle, böyle şekerle, ondan sonra çikolatayla, sonra su koyacaksın üstüne. Sonra da kompostun üstüne azıcık sık böyle böyle meyveler koyacaksın.
Mesela nasıl meyveler?
Çilek, muz,
Başka?
Kivi,
Evet.
elma, kavun, ananas, karpuz.
Hı hı. Karıştıracak mıyız? Isıtacak mıyız? Ne yapacağız?
Isıtmayacağız, karıştıracağız. Sonra da içine mumlar koyacağız. Mum koyacağız üstüne böyle.
Evet.
De büyük mumlar. Ondan sonra üfleyeceğiz.
Pasta gibi bir şey mi bu kompost?
Hı hı.
Hmm.
Hadi göster.